Merhaba sevgili çocuklar. Yine bir kitap kurdu videosundayız. Evet, bu videoda yine sizlere gerçekten okumaktan büyük keyif alacağınız bir kitaptan bahsetmek istiyorum. Ee, nedir? Ee, Charity Delafield'ın Doğaüstü Macerası. Kitabın yazarı John Beck. Peki ne yapıyorduk? Hemen arka kapağa geçeceğiz. Peki geçelim, sonra bu kapak resmini ne yaparız? Birlikte inceleriz. Ama ona geçmeden önce sizlere bir şey söylemek istiyorum. Evet, bir e, İl Halk Kütüphanesi'ne, Eskişehir İl Halk Kütüphanesi'ne gittiğimde orada sizlerden e, biriyle karşılaştım. Evet, Beyza ile karşılaştım ve Beyza'ya sordum. Beyza'cığım dedim, sen de tam bir kitap kurdusun galiba dedim. Evet dedi. Benim YouTube kanalımın olduğunu söyledim ona ve onun seçeceği iki kitabı okuyarak e, kanalımda tanıtacağımdan bahsettim. O da çok mutlu oldu. Beyza'ya çok teşekkür ediyorum. Hakikaten bana okumaktan e, çok memnun olduğum e, bir iki kitap e, tavsiyesinde bulundu. İşte onlardan birisini sizlere şimdi ne yapacağım? Tanıtacağım. Evet, kitabımızın arka kapağını görüyorsunuz. Arka kapağındaki yazıyı okuyalım. Bakalım kitabın içinde neler varmış. Bu bir ayrıca fantastik seriymiş sevgili çocuklar. Charity Delafield dünyanın en yalnız insanıydı. Son derece katı bir adam olan babasıyla birlikte ıssızlığın ortasında yaşıyordu. Charity dış dünya hakkında pek az şey biliyordu. Hele kendi ailesinin karanlıkta kalan geçmişi hakkında bilgisi daha da azdı. Bildiği tek şey sahip olduğu söylenen gizemdi. Evet, devam ediyoruz. Bildiği tek şey sahip olduğu söylenen gizemli durumu yüzünden dikkatli olması gerektiğiydi. Fakat Charity'nin bu sırrı bir sırrı vardı. Hayatı boyunca hep aynı tuhaf rüyayı görmüştü. Evin içinde gizlenmiş karanlık bir koridor. Sonra bir gün birdenbire kendini bu koridorda buldu. Karşısında bir kapı vardı ve aslında hiçbir şey göründüğü gibi değildi diyor arka kapak. Evet. Şimdi de ön kapağa geçtik. Evet, kitabımız İş Bankası yayınlarından çıkmış. Ee, peki kim var? Bakın, Charity dediğimiz kız bu işte. Bu da onun kedisi. Evet, kedisinin adı Bay Tompkins. Evet, e, sürekli Charity'nin yanında e, olmaktan büyük bir keyif duyan bir kedi. Evet, burası ne olabilir? Sevgili çocuklar, kitap okuduğum için biliyorum. Bakın, şurası gizemli bir orman. Bu e, tel örgüyle diyelim ya da ne diyelim, e, duvarla çevrili olan, duvar da demeyelim hadi, e, demir, demir e, Parmaklıkla çevrili olan kısımda da Charity'nin evi var. Bir malikane, büyük bir malikanede, malikanede yaşıyor Charity. Evet, bu arka kapaktaki bu çocuk, evet iyice göstermek istiyorum. Evet, bu çocukta Charity'nin sadece tek bir dostu var zaten. O da e, baca temizleyicisi. Evet, bu çocuk da o. Ve e, baca temizleyicisi Charity'nin ailesi hakkında ki gizemi çözmesinde Charity'ye ne yapıyor? Yardım ediyor. Hadi içine bakalım kitabın. Evet, kitabı çevirdiğimiz zaman sevgili çocuklar. Evet, şöyle bakalım. Burada da yine Charity ve kedisi Bay Tompkins var. Evet, çevirdiğimiz zaman ilk karşımıza çıkan bir gazete haberi. Mercury Haberleri gazetesinden on altı Aralık bin dokuz yüz üç. Mercury Haberleri. Gizem hala çözülemedi. Polis dosyayı kapattı. Bundan tam on iki yıl önce Stone Green Malikanesinin sahibi, kasabamızın önemli toprak sahiplerinden Bay Charity Delafield'ın eşi, Charles Delafield'ın eşi Bayan Ariella Delafield ardında iz bırakmadan ortadan kaybolmuştu. Evet sevgili çocuklar, hemen bahsedelim. Charles Delafield, e, Charity'nin babası. Evet, kaybolan kim? Ariella Delafield, yani Charity'nin annesi. Peki nasıl kaybolmuş? Ardına iz bırakmadan ortadan kaybolmuştu. Yerel polis kuvvetlerinin, malikane çalışanlarının, arkadaşların ve ailenin tüm çabalarına rağmen Bayan Delafield'in nasıl ya da neden ortadan kaybolduğuna bir açıklama getirilemedi. Dahası malikanede, bahçede ve yakınlardaki ormanda yapılan geniş çaplı araştırmalara rağmen sonraki yıllarda ondan bir iz bile bulunamadı. Bayan Delafield o günden bu yana eşiyle ya da annesi kay- annesi kaybolduğu sırada sadece altı aylık olan kızı Bayan Charity Delafield'la iletişime geçmedi. Bay Delafield bu trajik olaydan sonra kendini toplumdan soyutlayarak eve kapandı ve genç kızını yakından takip ederek gözünün önünden neredeyse hiç ayırmıyordu. Polisin ve halkın kafasını son on iki yıl, on iki senedir meşgul eden bu gizemli dava en sonunda bugün yerel polis şefi Bay Bart Howell'in açıklamasıyla kapandı. Bay Delafield bunun üzerine yorum yapmadı diyor. Gördüğünüz gibi evet, Charity'nin annesi kayboluyor. Evet, geniş çaplı bir aramada annesi ne yapılıyor? Bulamıyor, bulunamıyor değil mi sevgili çocuklar? Bununla ilgili bir gazete haberi ile başlıyor kitabımız. Evet, hemen ardından bölüm bir geliyor. Evet, bölüm birde ne var sevgili çocuklar? Kitabın arka kapağında da yazdığı gibi bu bölümde Charity'nin gördüğü rüyadan bahsediyor. Rüya, rüya anlatılıyor bu bölümde.
Biliyorsunuz Charity ne yapıyordu? Hep aynı rüyayı görüyordu ve uyanıyordu. Ee, uyanınca da yanında kim oluyordur diye düşünüyorsunuz. Evet, kedisi. Evet, eğer büyükler görmezse, özellikle öğretmeni Rose görmezse e, Bay Tompkins'i, Charity ile Tom, e, Bay Tompkins çok güzel vakit geçiriyorlar. Bunu da hemen söyleyelim sizlere. Şimdi azıcık bahsedelim. Charity'nin annesi e, bir peri sevgili çocuklar. Babası da avlanmayı seviyor. E, tam boynuzlu bir atı avlayacağı sırada annesi önüne geçiyor. E, atı kurtarıyor ve o arada e, Charity'nin annesi ve babası birbirlerine aşık oluyorlar. Sonra evlilik kararı alıyorlar. Ve evlendikten sonra da Charity doğuyor. Ama periler aleminde, işte kitapta o aleme e, şey diyorlar, kadimler alemi deniliyor. E, kadimler aleminde e, bu boynuzlu atlar kutsal sayılıyor sevgili çocuklar ve onu avlayanı avlayan da cezalandırıyorlar. İşte e, Charity'nin babası ve Charity cezalanmasın diye annesi ne yapıyor? Bu olayın önüne geçebilmek için ortadan kayboluyor diyebilir miyiz acaba? Değil mi? Bu kitabı zaten okuyacaksınız. O kadar da şey yapmayalım. Tabii annesini ve bu olayları çözene kadar e, Charity'nin başından geçenler e, geçenler gerçekten son derece ilginç. Evet, Charity'den bahsetmiştik. Charity yarı insan, e, yarı peri. Yarı kadim yani, yarı peri bir kız. Ve her gün saçları da çok ilginç bir saçı var. Her günün fırçalanması gerekiyor. Kim fırçalıyor? Tabii ki öğretmeni Bayan Rose fırçalıyor. Bakın ikinci bölüm onunla ilgili. Evet, e, her gün işte kahvaltıya gidiyorlar. E, evlerinde tabii ki. Mutfakta yapıyorlar. E, orada çok ilginç bir e, aşçıları var. Bayan Brown. O, onlarla birlikte kahvaltı edilmesi, etmesine Charity'nin izin veriyor babası. Güzel vakit geçiriyor orada Charity. Çok da seviyor mutfağı. Peki sonra sonrasında ders yapıyorlar. E, tabii bu arada hemen söyleyelim. Charity'nin e, oturduğu ev malikane demiştik. Ama malikanenin her yerine girmesi, e, yani şöyle söyleyelim, e, malikanenin her yeri onun için serbest değil. Bazı kısımlar yasaklı. Oralara girmesi yasak Charity'nin sevgili çocuklar. Evet, böyle devam ediyor. Bakın Bay Tompkins ile ilgili bir bölüm burası. Evet, devam edelim. Evet. Çok resim yok ama içindeki o anlatım falan çok güzel. Şimdi birazdan siz de göreceksiniz. Bu da Charity'nin oyuncağı. Eskiden bu da bir boynuzlu atmış sevgili çocuklar. Okuyunca kitabı göreceksiniz zaten.
Evet, böyle devam ediyor kitabımız. Hadi gelin şimdi bir bölümüne birlikte bakalım. Hem kitabın dilini, dilini de bir görün bakalım. Evet, on iki, bölüm on ikiyi size okumak istiyorum. Daha sonra bir vakit, daha sonra bir vakitte baca temizleyicisinin arabacısı, arabası demir kapıların arasından tıngırtayarak geçti. Charity çocuk odasının penceresinden Edward'ın zincirleri onların arkasından kilitlenmesini izledi. Edward bir süre orada dikildi, ürperdi. Sonra Charity'nin penceresine bakarak el salladı. Araba Charity'nin yeni arkadaşıyla birlikte yola çıkarak uzaklaştı ve ormanın içinden geçti. Charity arabayı ilk virajı dönene kadar izledi ve Silas'ın parlak, muzip gülüşünü bir daha görüp göremeyeceğini merak etti. Elinden geleni yaparak matematik problemlerini bitirdi ve Rose da onlara not vermek üzere odaya girdi. Bir, bir arkadaş edindim dedi Charity. Bir arkadaş mı? Gerçekten mi? Rose yazmayı bıraktı ve başını kaldırarak Charity'ye baktı. Charity, Silas dedi. Silas da kim diye sordu Rose. Baca temizleyicisi, temizleyiciye yardım eden çocuk e, diye açıkladı Charity. Onunla nasıl tanıştınız? Şöminenin içine düştü. Charity o anı hatırlayarak kendi kendine gülümsedi. Anlıyorum dedi Rose. Pis bir baca temizleyici çocukla arkadaşlık ettiğinizi öğrenince babanızın çok da memnun olacağını sanmam. Kirli olmak onun tercihi değil ki diye itiraz etti Charity. Onun işi bu. Sen de bütün gece bacaların içine dolaşsan sen de pis olurdun. Bu doğru ama neyse ki böyle bir şey yapmak zorunda değilim. Siz de değilsiniz. Rose soruları kontrol ederken Charity camdan dışarıya baktı. Batı kanadındaki pencerelerle ilgili bir şey bir şey farklı bir şey var. Tuhaf bir şey diye düşündü. Pencereler bir şekilde canını sıkmıştı ama bunun nedenini anlayamıyordu. Rose ona dönerek eğer babanızın iyi tarafını görmeye devam etmek istiyorsanız bacalardan düşen oğlanlar yerine derslerinize odaklanmalısınız. Bu yanıtları nasıl bulduğunuz anlaşılmıyor küçük hanım. Galiba sadece şanslı tahminlerde bulunmuşsunuz. Kafamı acıtıyorlar diye homurdandı. Zor olduklarını biliyorum ama sadece mantıklı düşünmeniz ve yoğunlaşmanız gerekiyor. Zaten babanız da babanız da bu özelliğinizin gelişmesini istiyor. Beni neden okula gönderiyorlar ki diye sordu Charity üzüntüyle. Evet sevgili çocuklar, hemen an, e, açıklayalım. Babası kızını korumak için evet on iki yaşına kadar evde tuttu. Arkasından da bir iyi bir yatılı okula göndermeye çalışıyor ve onu da kızına söyledi zaten. Onu okuyunca fark edeceksiniz. İnanın bana ne hissettiğinizi anlıyorum dedi Rose nazikçe. Benim okul günlerim de kolay değildi. Ama bana belli yetenekler kazandırdı ve bu konuda yeteneklerimi kullanarak çok çalışarak ulaştım. Sizin gibi biri için olanaksız bir şey olmamalı. Ben bir prensle evleneceğim dedi Charity. Ah öyle mi? Peki bu prensi nereden bulacaksınız? Elbette bir saraydan. Bu evi de saray gibi gören insanlar var.
Rose narin, sağlam döşemelere, sallanan ata ve yüksek tavana baktı. Şey, evet yeterince büyük sayılır dedi Charity hızlıca. Sonra telaşla ekledi. Ama burada prens yok değil mi? Elbette Edward gizli prens değilse ve onun gizli prensesle evlenmesini engelleyen bir büyü yapacak olan büyücüden saklanmıyorsa. Rose kızardı ama kendini hızlıca toparlayarak işte gördünüz mü dedi. Babanız da tam olarak bundan bahsediyor. Buna katlanamıyor. Evet, daha sonra neler mi oluyor sevgili çocuklar? Ee, Bayan Rose problemleri kontrol ediyor. Charity'yi serbest bırakıyor. O da e, Bay Tompkins'le yani kedisiyle birlikte oyun odasına geçiyor. Oyun oynuyor birlikte. E, fakat o arada zaten elinde e, cebinde gizlediği bir anahtar var. Onunla ne yapıyor? E, bir odanın odanın kapısını açıyor, içeriye giriyor. İçeride pek çok eşyanın yığılmış olduğunu görüyor. Ve bu arada Bay Tompkins e, ne yapıyor? Kayboluyor o odada, bir yerlere gidiyor. Onu ararken Charity açık bir sandık buluyor. Sandığın içinden ne yapıyor? E, bir yokluyor. İçinde çeşit çeşit porselenler, e, bardaklar, sürahiler var. Hemen bir tane fincan geçiyor eline. Onu alıyor, bir bakıyor ki fincan yeşil bir fincan ve üzerinde de şöyle yazıyor. Stone Green Malikanesi diye bir yazı var fincanın içerisinde. Peki daha sonra ne yapıyor? Onu inceliyor, yerine bırakıyor. Peki başka? O arada bir günlük buluyor sevgili çocuklar. Bu günlük, e, bu günlüğü incelemek için Charity alıyor, cebine atıyor. Peki bu kimin günlüğü sizce? Hı? Hadi küçücük bir kopya daha verelim. Bu günlük, evet, Charity'nin annesine ait. Ve bundan sonra da e, ne yapıyor? E, Charity bunu gizlice bu günlüğü odasına götürüyor, okumaya çalışıyor ve neler görüyor biliyor musunuz? Harflerin uçuştuğunu görüyor. Evet, peki sonra o içindeki yazıları nasıl okuyor? Evet, küçük baca temizleyicisi vardı ya, Silas, işte o yardımcı oluyor. Nasıl mı? Bence okumalısınız. Evet, bir kitap kurdu videosunun daha birlikte sonuna geldik. Bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın. Beyza'ya buradan tekrar teşekkür ediyorum. Teşekkürler Beyza'cığım. Gerçekten harika bir kitaptı.